Sayın Yusuf Beyazıt burada. Niksarlı hemşehrilerimiz de burada.
Çek ablacığım, çek ablacığım. Tamamdır ablam, tamam abla, tamam. Ülkemiz için önemli hayallerden bir tanesi, önemli hedeflerden bir tanesiyle bir tanesiydi. Devrim otomobiliyle aslında Türkiye bu işi çoktan başarmıştı. Ancak birileri bu ülke gelişmesin, bu ülke kendi aracını yapmasın, kendi uçağını yapmasın, kendi İHA'sını, SİHA'sını, tankını yapmasın diye uğraştı. O gün Nuri Demirağlar'ın önü kesildi, devrim araçlarının önü kesildi ama bugün elhamdülillah kendi yerli milli aracımızı yaptık. Ben de ilk defa e, pazar günü Ünye, Akkuş ve Niksar yolunu temel atma töreninde Ordu'da e, görme şansım oldu. Gerçekten çok kaliteli. İçine bindiğinizde bir e, tamamen büyük bir ekran, dijital bir ekran, akıllı bir cihaz ve iç dizaynı ve donanımı açısından baktığınızda çok modern, çok kaliteli olduğunu gördüm. Ve çalıştığını hissetmiyorsunuz. Elektrikli olduğu için araba hareket ediyor. Yani seyir esnasında dışarıdan herhangi bir motor sesi bile gelmiyor. O kadar güzel, o kadar e, harika bir araç ki. Rabbim hamdolsun bize bugünleri görmeyi nasip ettiği için, bugünlere bizi şahit ettiği için Rabbim hamdolsun.
Çok gurur duyucu bir duygu bizim için. Çünkü başkanımızın bize yaptığı çok güzel bir davranış, çok ince bir davranış olarak görüyorum. Yani bize sahip çıktığını bu vesileyle daha çok hissettik. Yani nasıl dile getireceğimi bilmiyorum duygularımı. Çok güzel şeyler bunlar. Umarım herkese farkına varmıştır gerçeklerin. Güzel olan her şeyin de farkına varmışlardır. Böyle, teşekkür ederim. Yağmura rağmen de bu ilgi, bu davranışlarımızın bu topluluğu bence çok güzel bir davranış. Bu yağmura rağmen burada toplanması bence her şeyi açıklıyor.
Çok gururluyuz, çok iyi, çok kalabalık, güzel.
Yağmur çamur hiç fark etmez, her zaman gelirdik. Güzel araba. Allah devletimize, devletimize zeval vermesin. Çok isteriz, çok çalışacağız bunun için. İllaki alacağız.
Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep.